Evet abi, nerelisin?
Giresun Görele.
Atmosferi beğeniyor musun? Nasıl? Horon nasıl?
Giresun'a yakın.
Yakın mı diyorsun?
Güzel.
Her sene geliyor musun?
Tabii ki de. 7 yıldır iyi.
Atmosfer güzel. Bayağı da oynuyorsun abi.
Tabii.
Yerinde duramıyorsun.
Görele uşağıyız. Benim kızım.
<laughs> Belli zaten, o da oynuyor.
Tabii ki de.
<laughs>
Beşikten kuşağa kadar hepimiz.
En güzeli kültürümüzü her şekil 7'den 70'e yaşatalım.
7'den 70'e kadar. Tabii ki de en sevdiğimiz şey bizim. En sevdiğimiz şey.
Evet, teşekkürler. Memleket nere?
Giresun Görele.
Sen de horonu oynuyorsun gayet güzel.
Kendimizce uğraşıyoruz.
Değil mi? Her sene geliyor musun buraya?
Evet, her sene geliyoruz. Seviyoruz, severek.
Atmosfer sence nasıl?
Gayet çok güzel.
Katılım?
Güzel. Her zaman da böyle olmasını bekliyoruz, temenni ediyoruz.
İnsanlarımız katılım yaparsa her zaman güzel olur.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Memleket nere abi?
Şalpazarı, Ağasar.
Abi bugün Ağasarlılarla başımız belada. Hep Ağasarlı. Çok güzel. Atmosfer nasıl sence?
Süper.
Katılım nasıl?
Pandemiden sonra ilk defa geldik. Baya baya iyi. Atmosfer 10 numara.
Her sene geliyor musun buraya?
Tabii ki de. Kaçırmadık ki bu zamana kadar hiç.
O zaman var ol sen. Memleket nere?
Şalpazarı Ağasar.
Berabersin. Sen de her sene geliyor musun?
Tabii her sene.
Kostümün çok güzel. Fistan 10 numara. Yayla şenliklerine lütfen fistanla birlikte gelelim ki ışıl saçsın. Güle güle. Memleket nere ablacığım?
Giresun.
Sen de Giresunlusun. Her sene geliyor musun?
Gelebildiğimiz zaman geliyoruz.
Atmosfer nasıl?
Güzel.
Gayet güzel. Duralım, horon bozulacak. Çektirmek istemiyorlar. Horon bozulacak, horon. Gir gir. Evet. Ve hep beraber. Ula! İşte Ağasar. Mükemmel atmosfer. Söyle. Ne demek istiyorsun? Nasıl? Atmosfer nasıl?
Çok güzel.
Neşe aldın herhalde, güzel. Ama sen de bir fistan giyseydin güzel olacak.
Ama yok yok. Giydireceğim. Bana arkadaşım hediye edecek.
Ağasarlıysa yapar.
Yapar.
Şöyle geçeyim, dur. Evet abi, memleket nereye?
Trabzon Şalpazarı.
Şalpazarı. Nasıl atmosferi nasıl buluyorsun?
Atmosfer birazdan başlayacak. Benim sanatçılar gelsin, burayı yıkacağım.
Birazdan mı?
Sen beni tanıyor musun?
Sen mi getirdin abi sanatçıları?
Benim getirme lüzum yok. Beni hepsi tanıyor.
Ben seni tanıdığım için geldim ondan.
Öyle mi?
Evet abi. Sen Ağasar sanatçıları mı bekliyorsun?
Yusuf'cum hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Kanka ben
Değerli üstadlarıma şöyle kuvvetli alkış yok mu üstadlara?
bu memleketimi, yöremi çok seviyorum.
Bunlar olmasa biz yokuz gerçekten. Eyvallah, çok teşekkürler.
Ben kültürümün bu kadar güzel olduğunu 35 yaşımda öğrendim.
Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar efendim.
Bu televizyonlar falan çıkınca, özel televizyonlar falan çıkınca bu kadar güzel giyim, kuşam, örf, adet olduğunu 35 yaşında öğrendim.
Evet değerli dostlarımız, dediğimiz gibi programımız hızlı hızlı. Bundan sonra tamamen eğlence bölümü olarak devam edeceğiz.
Horanı da 35 yaşında öğrendim.
Arada bir de tabii ki anonslarımız olacak.
Ondan sonra yıkıyorum ortalığı, söyleme sahiptir.
Yani mikrofon biraz daha yükseltebilir miyiz
Şu meşhur hareketini bir yapar mısın ya?
Burada olmaz.
sesini?
Millet bakıyor.
Tamam o zaman.
41
Horonda
Ama horonda
Kastamonu Samsun
yakalayacağım seni.
beni dövsen yaparım zaten.
400. 41
Tamam.
O atmosfer geliyor ya.
Kastamonu Samsun 400 plakalı yeşil Toyota.
O atmosferi yakalayacağım ben.
Onu bana şu anda para versen yapamam.
Aracınızın başını bir çeker misiniz efendim?
Değil mi? O
Bir hastamız var,
O atmosfer
atmosfer gel.
acil çıkması gerekiyormuş.
geldi mi yıkıyorum ortalığı.
Bu arada
Abimiz meşhur bir hareketi var. Horonda inşallah yakalarsın
Bir de buradaki
baya baya ormanlardan duman gelmeye başladı. Dernek başkanımız ve güvenlik güçlerimiz bizi uyarmamızı istedi.
halk da beni sevdiğine eminim. Çünkü bende saçma bir hareket yok.
Yok.
Dedim ya, iki ateşten uzak duracağız.
Benim derdim milleti coşturmak, eğlendirmek, gaza getirmek.
Birincisi ateş yakmayacağız ormanlarda, ikincisi ateşli silah kullanmayacağız.
Süper bir şey oluyor ya. Benim kurduğum horon zaten özel oluyor.
Lütfen bu uyarıya dikkat edelim, uyalım, çevremizi, ormanımızı koruyalım efendim.
Bazen horona ben girdiğim zaman bakıyorum sağıma soluma, benden daha güzel oynayan varsa ben horondan çıkıyorum. Sadece şeye geçiyorum, organizasyona geçiyorum, tamam mı?
Evet, Ümit hazırsa Ümit hemen gelsin, hazırlığını yapsın. Ümit Kazım.
Bir şey demek istiyor musun?
Bak bakıyorum.
Hızlı bir şekilde devam edelim.
AĞASAR TV'de şu anda röportaj yapıyorsun. Kendin de Ağasarlısın herhalde.
Ağasar'ın kralıyım ben.
Bu arada tekrar tekrar bu akşam bizlerle beraber olacak sanatçılarımızı, yeni gelen misafirlerimiz duysun diye bir kez daha sizlere
Kralıyım derken havacıba değil. Harbiden bütün sanatçılar beni Ağasarlı deyince Ağasarlı Şahin diye beni geliyorlar.
Ağasarlı Şahin abimizi
takdim edeyim efendim.
He, matbaacı Şahin diye geliyorlar dükkanıma, sağ
tanıyan tanır diyor.
Mehmet Burak bizlerle beraber olacak.
olsunlar. Rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Ümit Kazım, Ali Tetik, Cesi, Dinçer ile devam edeceğiz.
Şahin Hüseyin geldi. Hikmet Cüre geldi.
Güzel güzel, güzel bir gece geçireceğiz.
Şenol Çakır geldi. Geldi de geldi kanka, hepsi sağ olsun.
Yarın da efendim,
Yani herkes geliyor senin bu matbaaya.
He, ben işime çok ciddiyim ama örfüme adetime de çok saygılıyım.
yarınki sanatçılarımızdan merak edenler olabilir. Ahmet Bayraktar, Ali Öztürk, Yamaç, Özlem Güngör, Rüştü Çavuş,
Seviyorum. Güzel yani. Güzel.
Kendine iyi bak abicim. Görüşmek üzere.
Sebahattin Yanık, Meryem Akgöz'le de yarın inşallah
Sorabilirsin bana. Sor abi. Kız, sıkıldın mı?
Yok.
Sor bana, her şeyi sor.
finalimizi tamamlayacağız.
Ben
Buyurun Mehmet Üstadım.
Sence eksik bir şey var mı burada?
eksik bir şey. Biraz organizasyondan rahatsızım ya.
Ne gibi mesela abi?
Ya kardeşim, buraya millet ağlamaya, sızlamaya gelmedi. Bu türkü olayı biraz fazla kaçıyor. Mesela diyorum sanatçılara ki 3 türküden fazla söylemeyin. Abim halk istiyor. Ya halkın her isteyene 3 türküden fazla söylenmez. Millet coşması lazım burada. 3 türkü artı horon. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Şimdi türkü, türkü, türkü en son 10 dakika 15 dakikaya horonu sığdırıyorlar.
Şimdi Ümit'in bir sürprizi olacaktı ama ben ona dedim ki,
Daha milleti, komandolarımızı, o ekibi yeni kuruyorum. Daha yeni ısıtıyorum. Horon 10 numara geliyor.
evet, şey diyeceğim, abi bir sürpriz yapacağım dedi.
Olay bitiyor. Böyle ağzımız açık kalıyor.
Ben dedim ki, hani bazıları olsun diye denizin altında çektekini şey oluyor.
Ona çok üzülüyorum. Halbuki de tam kıvamına sokuyorum oranı, şey bitiyor.
Ben de o güzel çekecektim ama dedi.
Anladın mı?
Tam zevkini alacakken.
Dedim o özellik sende kalsın dedim.
Tam böyle kuruyorum oranı, horanı bitiriyorlar süremiz doldu diye.
Mesajını vermiş olalım. Çaktırmadan. Tamam mı?
Bu türkü olayını biraz kısaltsınlar, horana bol yapsınlar.
Dedim. Hazır mıyız? Evet.
En azından bu nedir?
Ümit'e kocaman kocaman alkışlar gelsin efendim.
Spordur, spor, biraz da spordur yani.
Evet, buradan sanatçılara diyelim ki o zaman horonu bozmayalım da horon oynayalım burada.
Eyvallah. Bayağı taraftarım var Ümit.
Bir de benim sanatçıların hepsi, ben ağa değilim, paşa değilim ama işi bilen bir adamım. Benim hareketlerime dikkat etsinler. Burada komut veriyorum, artistlik için değil.
Davulcular bundan sonra
Buradaki ambiyansa Buradaki ambiyansa göre oraya komut veriyorum. Bası yükselt, bası alçalt, devam, dur falan. Dümenden demiyorum yani. Beni dikkate alsınlar. 10 numara bir ambiyans yapıyorum burada ben.
O zaman akşam güzel bir ambiyans yap.
Herkesi seviyorum. Bütün memleketimi. Daha doğrusu Türk'üm diyen herkesi seviyorum ben.
Ne mutlu Türk'üm diyene o zaman.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Ağasarlıyım.
<laughs> Var ol o zaman. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Kankam benim. Seviyorum seni.